Evet, bugün de kutsal cumartesi. Bam bama devam. E60 530'dan selamlar. Alımcı oto farkıyla. Aracımız kusursuz, orijinal. Aracımıza çalışmayan bir malzeme yok. Oğlum bir bas bakayım bay far yıkamasına. Arabayı stop et de öyle bas. Arabayı bir stop et. Farları bir kapat. Evet arkadaşlar. Herkese hodri meydan okuyorum. Çalıştır oğlum arabayı. Arabayı çalıştır. Park sensörlerimiz. Ondan sonracığım far yıkamalarımız. Aç oğlum farları. Bas. Evet. Bas oğlum bas. Hodri meydan okuyoruz arkadaşlar. Alımcı oto farkıyla bam bama devam diyoruz. Stop et. Kapat oğlum kapat. Far yıkaması, park sensörü çalışmayan E60'lı kardeşlerimize gelsin kardeşlerimize. Seviyoruz bu hayatı. Bam bama devam. Farkımız farklı olmak. Alımcı oto. Evet, burada da bir tane Supra'mız var. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Topluyoruz. Bu da bizim nostalji klasik. El emeği göz nuru. Çalıştır oğlum bir daha abi. Arabayı çalıştırıyorsun. Farları açıyorsun. Sonra sileceğe basıyorsun. Bas oğlum. Bas maşallah. Boru boru. Kapak olsun. Tamam kapat. Sevgilerle. Bam bama devam.